Benden ne istersin? Buraya niye geldin?
Ben sizin tanrınızın terazisini gördüm. Bu nasıl bir terazidir ki? Hükümdarı bile diz çöktürür. Ben bu terazinin kefesine gönlümü koymak isterim. Müslüman olmak isterim Hızır Çelebi.
İslam aşikardır. Sır değildir oğul. Belli ki senin gönlüne de dolmuş. İslam'ın Allah indinde tek din, Hazreti Muhammed'in
Sallallahu aleyhi ve sellem.
Allah'ın kulu ve Resulü olduğuna iman eder misin?
Ederim.
O vakit tekrar et. Eşhedü en la ilahe illallah
Eşhedü en la ilahe illallah
ve eşhedü enne
ve eşhedü enne
Muhammeden
Muhammeden
abduhu ve resulü.
abduhu ve resuluhu.
Gayri İslamlık oldun. Lakin şerri şerif ikrardan öte şahitlik ister. Yorgo oğlu Hristo'nun Müslüman olduğuna şahitlik eder misiniz?
Ederiz. Ederiz.
Allah mübarek etsin. Ama sana bir isim gerek. Adaletin keskin ferasetini tez gördün. İmana gelmekte atik davrandın. Sinan demek, keskin mızrak demek. Gayrı bundan dolayı adın Atik Sinan olsun.